Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Sadece çekiliş var diye abone oldunuz, fark ettim. Bu yüzden yani çok üzüldüm. Su Facecam ve Spike hesap çekilişi var Tara'da diye. Onu YouTube'a yüklediğimde ilk önce 28 aboneydik. Bunu yüklediğim anda 33 abone olduk. Yani sadece hesap için mi abone oldunuz? Neyse ben yine sözümü tutuyorum. Yine bir şey bakacağım. Siz böyle yapınca çok üzüldüm. Bakalım 5 abone olduk. O yüzden bir bakacağım kaç kişi. Hasan Taşlı 1, Ümmet biriniz abone olmadı. Ama bir yine de sizi koyacağım. Çünkü bakamıyorum. Aa, unuttum. Bekleyin. Arkadaşlar merhaba. Ben hıyarcı, bu da hıyar. Unutmayalım. Yani bu sadece hesap için şey yaptığınız için, hesap için, sadece hesap için yaptıysanız yani çok üzüldüm. Şimdi Hasan Taşlı ekliyorum çarka. Yani çok üzüldüm. Yazıklar olsun. Neyse.
Kullanıcı çarkı. Söyle çekiliş. Tamam. Şimdi buraya ne yazıyorduk? <clears throat> Söyle bakayım. Yazıklar olsun. Hasan Yahya Bravo Yusuf. Hasan Yahya Yusuf. Hasan. Tamam. Yahya. Yahya. Sonra ne vardı? Şöyle bir bakayım. Çok üzgünüm böyle sadece bunu. Yusuf Necati Yusuf nerede? Yusuf var mıydı? Yusuf. Yusuf Necati Yusuf var. Yusuf. Yusuf Hasan Yahya Yusuf var şu an. Şöyle bir bakayım. Hasan Yahya Yusuf Necati Yusuf Nar Ümmet. Sonra Necati, tamam. Yusuf Nar. Bu arada 3 kere çıkacaksınız öyle. Ne vardı bir de? Hemen Ümmet. Ha, Ümmet aklıma geldi. Ümmet. Dur bir. Bu arada gerçekten çok üzüldüm böyle yaptığınız için. Şimdi 3 kere gelen alacak hesabı. Bu arada yazıklar olsun yine. Bir kağıda yazıyorum ben. Şimdi çevirdim. Bakalım kim? Hasan mı Yahya mı? Yahya. Durun bir. Yahya. Hasan. Hasan. Başka Ümmet.
Ben yazıyorum. Bekleyin. Ümmet Yusuf Nar. Yusuf Nar. Yusuf Nar. Necati. Necati. Yusuf. Yazdım. Şimdi Yahya bir puanda çevirdim. Bakalım kim geliyor? Söyle. Necati mi Yusuf mu? Necati. Necati geldi. Şimdi tekrar atıyorum. 3 olan kazanıyor. Şöyle attım. Yusuf Nar mı Ümmet mi? Galiba Ümmet. Evet, Ümmet. Ümmet de bir puan. Size göstereceğim. Hatta siz videoyu durdurup falan yaparsınız. Yahya mı Yusuf mu? Yahya mı Yusuf mu? Yusuf gelirse. Evet, Yusuf geldi. Yusuf'a bir puan. Yusuf bir puan aldı. Sadece şu an Hasan ve Yusuf Nar puan almadı. Hasan ya da Yusuf Nar. Kim geldi? Yusuf. Yusuf. Yusuf alırsa kazanır. Yusuf alırsa kazanıyor. Yusuf alırsa kazanır. Yusuf alırsa kazanıyor. Hasan mı Ümmet mi? Ümmet geldi. Ümmet de 2 oldu. Geliyor. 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 Kim geliyor? Son sadece Yusuf Nar'la Hasan. Yusuf. Yusuf hesabı kazandı. Yusuf kardeşim hayırlı olsun. Böyle kullanmadığımız hesapları veriyoruz. Yusuf gerçekten hayırlı olsun ama gerçekten size kırgınım. Sadece hesap için abone oldunuz. Bu yüzden yani yazıklar olsun. Yusuf'a yazıyorum. B sen Yani yazıklar olsun. Sadece onun için videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Hepsinize bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.